Moda Dil'den Interesting Facts programından herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bakalım üçüncü ilginç gerçeğimiz neymiş? Evet, şu resme hep beraber bakalım. Şimdi bu resmi hazırlarken de bizim Ahmet Taşpınar hocamıza benziyor. Hatta kendisinin doğum gününde bir gün bütün sınıf Ahmet hocamızın maskesini böyle yaptırmıştı. Ahmet hocam sınıfa geldiğinde oldukça şaşırmıştı arkadaşlar. Şunu gördüğümde hakikaten biraz Ahmet hocamın sakalsız haline benziyor. Muhtemelen bu resmi de çoğunuz görmüşsünüzdür. Şimdi bu resim bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Cümleye beraber bakalım. People with Fregoli delusion, burası cümlemizin galiba öznesi. Yani Fregoli delusion diye bir şey varmış. Delusion böyle yanılsama, sanma tarzı bir ifade. Yani Fregoli delusion'ı olan insanlar think, ne düşünüyorlar? Everyone they meet, onların karşılaştığı, tanıştığı herkes is the same person, aynı kişi in disguise. Disguise'a bakacağız. In disguise aslında arkadaşlar kılık değiştirmiş demek. Yani Fregoli delusion diye bir hastalık var galiba ve bu Fregoli delusion'a hastalığı olan insanlar karşılaştıkları her kişinin, herkesin aslında kılık değiştirmiş aynı kişi olduğunu düşünüyormuş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Hani olur da şu kim 500 milyar istere falan katılırsanız olur da çıkarsa belki işinize yarar.
Hocam buradan bir edat, preposition öğrenir miyiz?
Peki şimdi cümleye bakalım. Peki ben bu cümleden sınavlar adına ne öğrenirim? İngilizce adına ne öğrenirim? People with Fregoli delusion. Bu with preposition arkadaşlar bir defa sahiplik preposition değil mi? Bir işlevi diyelim sahiplik preposition'ı. Çok fazla görürsünüz özellikle sağlık metinlerinde. Yani işte people with HIV, patients with AIDS gibi ifadeleri bol bol görürüz. Aslında bu who have ya da which have, which has gibi yapıların kısaltılmışıdır sevgili arkadaşlar. Bunu bir kenara yazalım. Normalde bu cümlenin açılımında people who have söz konusu ama bunu kısaca with diyerek geçiştirmişler. Artı yine burada öğreneceğimiz bir güzel preposition da in disguise edatı. Yani disguise'ın önünün ya da bu cümlede mesela bir sınav sorusu olduğunu düşünelim. İki tane boşluk var prep'te. Birisi with boşluk olsun, diğer tarafta da in boşluk olsun değil mi? Zaten sınavların mantığı da bu. Yani böyle cümlelerden çekip soru oluşturuyorlar biliyorsunuz. Eşittir olur da karşımıza çıkarsa in disguise diyeceğiz. Çünkü kılık değiştirmiş, X bir kılığa bürünmüş anlamına geliyor bu ifade arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olalım ekstra bu fact'imiz sayesinde. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki fact'imiz acaba ne olacak?
Vay be koçum be!